Hafızlığını Mehmet Kutlu Hoca Efendi de yapmıştır. Ve Efendi Hazretleri hakkında şöyle buyuruyor. Mahmud Efendi bambaşka bir adam. Askere gitmemiş delikanlılara sakal bıraktırıyor. Gencecik kızlara, yeni gelinlere çarşaf giydiriyor. Biz bunları yapamıyoruz. Bunun gibi diğer hususlarda da gecesi ve gündüzü İslam'a hizmetlerle dolu. Çok büyük adamlar gördüm. Ama hepsinde bir eksiklik vardı. Ama bu Mahmud Efendi'ye bakıyorum da her tarafı tamam. Gönüller Sultanı Mahmud Efendi Hazretleri irşat vazifesini eline almasından bu yana, aldığından beri gittiği her yerde, bulunduğu her mekanda erkeklerin sakal bırakması, bol giyinmesi, takke takması ve sarık sarması, kadınların da çarşaf şerif giymesi için çok mücadele etmiş ve bu konuda herkesi uyarıyor. Bu hususta herkesi uyarıyor yani. Ama diyelim ki aynı şey bizde olsa, biz olsak, yani Efendi Hazretleri'nin konumunda biz olsak, Türkiye'nin değil dünyanın her tarafında evimize insanlar gelse, bizi ziyarete gelse, elimizi öpseler, itibarımız yerinde. Ne yaparız? Yani evimize gelen insanlara, bizi ziyarete gelen insanlara aman bunu kırmayalım, aman bunu üzmeyelim, aman bunu incitmeyelim, şimdi buna sakal sarık demeyelim, çarşaf demeyelim, bu kapıda kalsın derse kırılır belki deriz ama Efendi Hazretleri insanları razı etmek değil de sırf Allah rızası için gördüğü herkese, karşılaştığı herkese İslam'ın emr-i maruf farzını yerine getirmiş. Hatta Medine-i Münevvere'de bile karşılaştığı bir hacı amcaya, Efendi Hazretlerimiz öyle buyuruyor. Bir hacı amcayla karşılaştığında onun sakalsız görüyor ve ona sakal bırakmasını söylüyor. O da işte Efendi Hazretleri bırakırım ama hanım razı gelmez diyor. O arada hanımı Hacı Anne de geliyor. Efendi Hazretleri hanımı Hacı Anne'ye diyor ki bu Hacı Efendi sakal bırakacak ama siz ona müsaade etmediğinizi söylüyor diyor. Ve halbuki sakalın ehemmiyetini anlatıyor. Resulullah Efendimiz'in sünneti olduğunu anlatıyor. Ve Hacı Anne bu sakalın ehemmiyetini duyunca da Hacı Efendi sakalı bırakacaksa bıraksın, beni karıştırmasın diyor. Ben karışmam diyor. Efendi Hazretleri de Hacı Anne böyle derken işte Hacı Baba Efendi'ye bakıyor ama Hacı Efendi diyor yine de sakalı bırakmadı diyor. Görüyoruz yani Efendi Hazretlerimizin hiç mekan, zaman hiç fark etmiyor. Medine-i Münevvere'de olsa, Mekke-i Mükerreme'de olsa her yerde insanlara anlatıyor. Mesele ne? Mesele o emr-i maruf farzı yerine getiriyor. Efendi Hazretleri için zamanda, mekanda önemli değil. O hatta şu var, bak orada emr-i maruf yaptı Hacı amca sakal bırakmıyor bile. Önemli olan o karşıdakinin ne düşündüğü değil. O işte amel eder mi etmez mi o da değil yani. Mesele ne? Allah'ın emrini yerine getirecek. Bunun için de aman kim kıralım, kırmayalım, üzmeyelim falan derdi de yoktur. Mesele ne? Allah razı olsun. Mesela Allah'ın rızası yerine gelsin. Efendi Hazretleri gözlerinin iyi görmediği zamanlarda bile elini öpenlerin birisi gelip Efendi Hazretleri'nin elini öptü. Efendi Hazretleri onun yüzünü ve başını yoklarmış. Sakalı yoksa sakal bırakmasını, başı açıksa da takke takmasını ona istirham edermiş yani. Allah'ın sevdiği kul olmak öyle bir şey ki söylediği söz karşısındakinin kalbini kırmak şöyle dursun. İnsanı öyle bir coşturuyor ki Efendi Hazretleri yanında sakal bırakmaya söz verip takke takıp sakal Sakal sarı, yani sarık sarıp da devam eden binlerce insanlar var. Yani Efendi Hazretleri bir şey söyledi. Hatta dün duymuştuk bir hoca efendi de. Ahmet Hoca'ydı zannediyorum. Ahmet İslamoğlu'ydu değil mi? Dünkü duyduğumuz. Bir insan anlatıyor. Diyor ki bir şahıs diyor ki ben diyor işte Efendi 4-5 kişiydik diyor. Efendi Hazretleri'nin elini öptüler. Tam ben Efendi Hazretleri'nin elini öpecekken Efendi Hazretleri bana elini öptürmedi, müsaade etmedi diyor. Sanki diyor bana kurşun sıkılmış gibi ağrıma gitti, zoruma gitti diyor. Acaba niye böyle yaptı diyor. Böyle düşünürken günlerce diyor. Gene Efendi Hazretleri'nin cemaatinden bir hocayla karşılaştım ve hoca efendiye bu durumu anlattım. Hoca efendi bana dedi ki senin bir yanlışın var mı dedi. Ben dedim var. Ben alkolüyüm. Hiç her gün alkol kullanırım dedi. İşte Efendi Hazretleri sana elini onun içine vermedi dedi diyor. Dedi diyor hoca efendi. Ne yapacağız bu durumu? Söz vereceksin, Allah'a tevbe edeceksin, bir de alkol içmeyeceksin ve Efendi Hazretleri'nin yanına gidip Efendi Hazretleri'ne elini öptüreceksin. Yani elini öpecek. Öptürür sana dedim diyor yani. O da tamam orada söz verdi, tevbe etti, bir daha içmeyeceğim diyor. Hadi beni Mahmud Efendi'ye götür diyor. Daha biz içeriye girer girmez diyor. Efendi Hazretleri hemen elini uzattı ona, elini öptürdü diyor. Görüyor musunuz? Bir yani Efendi Hazretleri'nin bir Müslümanın günahında tevbe etme aşkına bakın. Ta mesela Anadolu'nun değişik yerlerinde bile emr-i maruf yaparken orada bir tane Müslüman kardeşi ona Efendi Hazretleri'ne gidip elini öpüyor. Efendi Hazretleri ona sakal bırakmasını söylediğinde Efendi Hazretleri ben Mersinliyim, eğer Mersin'e gelirseniz ben sakal bırakırım. Söz veriyorum sakal bırakırım diyor. Efendi Hazretleri İstanbul'a geliyor. Pazar sohbeti, pazartesi hanımlara sohbet yapıyor. Hemen ihvanı çağırıyor, diyor ki hadi gidiyoruz. Nereye? Mersin'e. Daha yeni gelmişler. 2 gün olmuş. Pazar günü sohbet yapılmış erkeklere. Pazartesi kadınlara sohbet yapılmış. Hemen salı günü yola çıkıyor. Niye? O adam bize söz verdi. Onu ziyarete gidersek sakal bırakacak. Gidiyor en nihayetinde adam hayrete düşüyor. Tabii hemen sakal bırakıyor. Hanımı çarşaf giyiyor. Çoluk çocuğu da okuyor. Bakın Efendi Hazretleri'nin ehemmiyetine bakın. Sakala sarığa, çarşaf şerefe verdiği ehemmiyete bakın. Bak şimdi bunu daha iyi anlayacağız. Neden bu kadar bu işin üzerine duruyor biliyor musunuz? Hep şöyle bir soru çıkar karşımıza. Efendi Hazretleri sakal, takke, sarık, cübbe, şalvar kadınların çarşaf giymesine neden bu kadar ısrar ediyor? Niye bu kadar bu işe önem veriyor? Yani bu önem veriyor. Neden önem veriyormuş? Bakalım şimdi.